Selamun aleyküm, senin albüm olmamış. Yalakalık yapan tayfalarına kış kış. Kızmış hepsi kalibresi önünde kurşun yok. Nerede o eski karizma? Duruşun yok. Yok oluşun hemen olsun, partilerde kalbi dursun. Karı kızı görünce MC'liği unutursun. Unutulsun 1995 yalanları. Şimdilerde göremiyorum o zamandan kalanları. Alanları 2 santimetre kareden büyük değil. Geyik değil anlatım, haydi siz de anlatın. Müptezeller ele getirdi ortamları. Olanları anlatayım, depresyonu atlatayım, motivasyon yakalayayım deme partilerde. Hepsi sanki ünlü MC, hepsi efsane. B-boylarla feshanede dans ederken şans eseri ünlü olduk. Yaralama alınır, yaramı deşersen taramalı parç. Rapin amacını bulamamalı mı yoksa kurşunla mide sulamamalı mı? Duramama sorunum var rap yaparken kuma alamam ben rap üzerine. Alamama sorunu mu var yengenin? Karşısına çıkabilirsin denginin. Renginin amacını beni karıştırma. Olimpos yamacına beklerim seni. Bu kurultay seni vurur dallama. O stil senin değil sallama. Kartel dinlemem, arabana binmem. Bu bir kraldır gerisini bilmem. Repertuar cevap 12 taksit. Bana bulaşma it, that's it. Ya da vazgeçtim daha bitmedi. Uçurumdan aşağı yuvarlarım seni. Haddini bileceksin serseri. Stüdyomda temizle yerleri. Vokalim dolaşacaktır her yeri. Kopartacağım psikopat dilleri. Bir bu oğlum, kapatma düğmeni. Bulamadım ipleri, bitmedi pilleri. Flex bu tarz manyak gibi yazsan beceremezsen biz yapacağız. Sövmüşsün kral mısın fark etmez, suratını sikerim delirtme beni. İstanbul benim en azından, sana İzmir'de saygı duyan yok, duydum ortamdaki namını. Sana taktikleri isim top.